Osmanlı İmparatorluğundan Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan süreçte ekonomik sistemler ve politikalar, toplumsal ve küresel değişimlerin etkisiyle köklü bir dönüşüm geçirmiştir. Osmanlı ekonomisi, özellikle 17. yüzyılla birlikte tımar sisteminin bozulması, savaşlar ve miras yoluyla toprakların bölünmesi gibi nedenlerle zorluklar yaşamış, bu durum devlet gelirlerini azaltmış ve iltizam sistemi ile malikane uygulamaları gündeme gelmiştir. İltizam sistemi, vergi gelirlerinin mültezimlere verilmesi yoluyla kısa vadeli çözümler sunsa da, halk üzerinde baskıyı artırmış ve köyden şehre göçleri hızlandırmıştır. Bu dönemde Avrupa ekonomisindeki merkantilist uygulamalarla karşılaştırıldığında, Osmanlı ekonomisi daha çok insanların ihtiyaçlarını karşılamaya odaklanmış ve piyasada bol, ucuz ve kaliteli mal bulundurmayı amaçlamıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ise ekonomik kalkınma politikaları uygulanmış, Atatürk önderliğinde 1923 İzmir İktisat Kongresi ile yerli üretimin teşviki, özel girişimciliğin desteklenmesi ve çalışma özgürlüğünün güvence altına alınması kararlaştırılmıştır. Lozan Antlaşması ile kapitülasyonlar kaldırılmış ve dış borçlar yeniden düzenlenmiş, böylece Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı sağlanmıştır. Cumhuriyet döneminde devletçilik ilkesi doğrultusunda devlet ekonomide aktif rol almış, özel girişimcilerin yetersiz kaldığı alanlarda yatırımlar yapılmış ve ithalat gümrük önlemleriyle sınırlandırılarak yerli sanayi korunmuş, kredi ve vergi teşvikleriyle sanayi ve tarım yatırımlarına öncelik verilmiştir. Bu politikalar sonucunda ekonomi hızlı bir büyüme göstermiş, sanayileşme hız kazanmış, tarımsal üretim artmış, ihracat yükselmiş ve dış ticaret açığı azalmış, işsizlik oranı düşerek sosyal refah seviyesinde iyileşme sağlanmıştır. Ekonomik sistemlerin evrimi, Osmanlı klasik döneminde tımar sistemi ve tarım ekonomisiyle başlarken, gerileme döneminde iltizam sistemi ve mali krizle devam etmiş, Tanzimat döneminde Batı etkisiyle mali düzenlemeler yapılmış ve Cumhuriyet döneminde devletçilik ve kalkınma politikalarıyla sanayi odaklı bir yapıya geçilmiştir. Bu tarihsel süreç, geleneksel tarım ekonomisinden modern sanayi odaklı ekonomiye geçişi, devletin ekonomideki rolünün yeniden tanımlanmasını ve ekonomik bağımsızlığın sağlanmasını mümkün kılmıştır.